Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Yo. <laughs> Merhaba Makbule teyze. Kurabiyeler çok güzel.
Görmedim.
Tamam hadi.
Ölecek şimdi.
Hadi. Gebertecek adam sonunda beni, hadi.
Uzak dur benden. Dur dur dur.
Kapat şu kapıyı.
O seslerle öldü o.
Tamam David, kapat artık şunu.
Nasıl oldu anlatın.
Şöyle yaptım.
Ya.
Tamam mı? Makbule'ye şöyle dedim. Bisikleti alırım dedim. Ama maalesef <laughs> Makbule çok güçlü çıktı. Çünkü elinde sopa vardı. <laughs>
Oha!
Pompalı tüfek gibi.
Labubu, labubu musun?
Ne bu?
<laughs> Mecettin kaç kere söyleyeceğim oyuncaklarını ma- arabanın bagajına. Mane. Geliyorum hadi. Mecettin. Ben kaç kere söyleyeceğim sana? Oyuncakları benim bagaj. He. Mecettin. Kaç kere söyleyeceğim sana? Be bagaja, bagaja, bagaja. Mecettin, kaç kere söyleyeceğim bana? Bana! Mecettin kaç kere söyleyeceğim ben sana? Of olmuyor bu, niye böyle yapıyor? Siz de gülmeyin, gülmeyin. Yapmıyor, yapamıyorum. Mecettin, kaç kere söyleyeceğim oyuncaklarını arabanın bagajına atma diye? He?
Bravo.